Yayından senin sesin geliyor mu? Bak bakayım.
Bakayım abi. Ezra.
Black that be my boy. Beni öldüremezsin. Bende üç tane boş saha var kanki.
Geliyorum.
Sende kaç tane var?
Ne?
Sende kaç tane var?
Girmedim ki.
Söyle sende de kaç tane olduğunu. Ona göre gerek. Black that be my boy.
Daha oyuna girmedim oğlum.
Bende Legend var. İstersen seninkine ge- geçelim ya.
Tamam geçeriz.
Darwin Project mi oynuyorsun?
Çıkıyor sesin. Yok. İzliyordum sadece.
Sen mi yorum yapıyorsun? O Deniz Nuri gelmiş abi. En sevdiğim moderatörüm.
Hı.
Black that be my boy. Bizi dördüremezsin. Hadi kanka gel artık.
Giriyorum be.
Giriyorum ayol. <laughs> Evet abi. Kanka tipime bak. Self control. Ahmet hesabı ne yaptın lan? <laughs> Davet at kanka. Atıyorum abi. Gel public oynarız. Nuri başkasını çağırma ama sikerim ha. <clears throat> Ahmet.
Kanka şu an mavi ekran. Ha tamam düzeldi.
Hesabı ne yaptın lan? Ahmet yayında değil ya, değil mi? <laughs> Dört üç olduk abi. Ase.
Geldim abi join'e.
Gel gel la, e, lacivertteyim.
Sen bana joinledin mi?
Evet. Bekle. Aa, yok joinlemedim. Sen joinledin zannet. Geleceğim.
Merhabalar, merhabalar.
Merhaba.
Hadi N B A geliyorum ben de.
Merhaba.
Gel gel. Gel public'le ezelim şunları.
Of, Payback'te bir serverda oynamışım var ya. Abo.
Yayın düzgün mü?
Hangi sahadaydın lan?
Geliyorum ben sana, join yaptım.
Yayın düzgün şu an.
Dur ben de N B A'ye geçiyorum.
Görüntüsü çirkin ama değil mi yayının?
Yani tam ekran yapmadım ama bakayım.
Volkan senin karakterin tipi ne öyle?
Kanka face creation. <laughs>
Ha. Oğlum şey yap, telefonunu onun uygulaması indir, kendi suratını koy lan.
Yok be, gerek yok ona. Çirkiniz zaten.
Yap yapalım lan bir gün lütfen.
<laughs>
Yapalım lan bir gün.
Kanka yapalım da ben yapmaya çalıştım. Hata veriyor abi.
Bilmiyorum, onu uygulamayı sil yükle. Uygulamayı sil yükle, öyle düzelir.
Yok ya, şeye geliyorum.
Yapalım lan bir gün.
Yaparız da dörtgene geliyorum, basıyorum işte face creation'dan. Şey diyor. E, hata falan veriyor işte. Gel bak.
Aman.
Berk gel.
Hı, geldim oğlum.
Dur yayını izleyeyim ben de. Scoring Machine'e mi geleyim, Slashing Playmaker'la mı geleyim?
En yükseğiyle gel ki biz düşüyoruz ya. Beç kasıyoruz zaten.
Kanka ben de badge kasacağım ya, o yüzden.
Hmm.
seksen yedilikle geleyim mi?
Fark etmez.
Sonuçta
Sağlısın kanka.
Ee, şey mavi. Squatsız sağ.
Hı,
En sağdaki yani.
Volkan bir maçta şey kaçırdım.
Ne?
Cumhuriyet badge'ini almayı kaçırdım.
Kanka oyunu kapatıp açsaydın ya.
Yo hayır, sen onu demeden önce bir tane maç silinmiştim ben, o yüzden. Onu ben bir kere yaptım oldu da. Sonraki playoff'ta full öyle yapacağım anasını satayım. Üşenmeden oynayacağım ya. Pokum çıkacak anasını satayım ya.
İlk önce kırk maç mı yapman gerekiyor? Yoksa playoff'larda mı hiç yenilmemen?
Kanka kırk beş kanka kırk beş maç yapacaksa ama kırk beş maçta her maçta altı foul yapıp o maçtan çıkarılacaksın öyle. altı foul yapınca direkt maçtan atıyor seni. Böyle full simüle ediyorsun maçı. Oynamış da sayıyor. Zaten.
Berk girsene kanki.
Dur gireceğim.
Dur sadece oynuyorum kanka. Yok mu bir ankle breaker atmam?
Kanka e, kırk beş tane ama nasıl yapacaksın ki oğlum?
Ne?
kırk beş maç nasıl yapacaksın ya? Üşenmeyeceksin mi?
Hayır kanka, oynamayacaksın ki oğlum. Full maçı full oynamayacaksın.
Kanka girip çıkmak bile üşen.
altı tane foul yapacaksın, foul out olacaksın.
Tamam da girip çıkmak bile üşendiriyor.
<laughs> Yok be, ben yarın yaparım onu. Kısa süre zaten. Her maç beş dakika beş dakika oluyor.
kırk beşe çarp bakayım beşe amına koyayım.
Oğlum yayın nereden düştü?
Oh.
Kanka çarpıya bas bak, giremeyeceksin.
Geldim.
Bilmiyorum.
Bakalım yayına kaç izleyicisi var.
Onun daha fazla kolay alma yolu yok mu oğlum?
Bu kanka. kırk beş maç yapacaksın, sonra bütün playoff'ları kazanacaksın. Oğlum S S üç.
kırk beş maç yapmasan olmuyor mu aga?
Hayır. Kanka onun yerine şey mi yapacaksın amına koyayım? Superstar üç olmayı mı bekleyeceksin? O, o ona olana kadar oho kaç kere alırsın amına koyayım.
Olay ne?
Kanka Jim Roth diye bir bet, batch var. O kaç veriyordu?
Jim Redford diye bir şey var, o şey yapıyor. Artı dört veriyor. Her şeye sınırsız artı dört veriyor. Bir de stamina barına artı iki bar ekliyor. Ve küçük iki bar ekliyor.
Şey her şey derken driving layup'a falan değil mi?
Hayır lan, physical, physical'larına.
Ha tamam tamam tamam. Ama onlar da bayağı önemli şeyler.
Onlar cidden önemli. Benimki olunca Char doksan dokuz olunca şey oluyor. Speed'im doksan dokuz mu ne oluyor? Evet doksan dokuz oluyor. Aşırı iyi bir şey ya. Ben ve ben bir maçta kaçırdım. Kendi kafamı sikeyim ben. Neyse hangi sahaydı aga?
Squat sahaya gel.
Girdemiyordu, sen değil miydin?
Ha, squatsız saha geliyorum.
Maça girdik.
Ha, izleyeyim o zaman maçı.
İzle izle. Zaten biter hemen.
Tamam.
Center var bizde doksan dokuzluk. G G.
Oğlum playoff'larda Celtics çok zorluyor lan.
Ahmet. Hesabı ne yaptın lan? <laughs> Ay adam güzel yapmış yalnız ha. Yeşil yeşil değil mi?
Yok be.
O Celtics'in şeyi değil mi? Şampiyon şeyi?
Hangisi kanka? Bizim takımdaki mi?
Yanındaki. Ha.
Yok da o şey kanka. E, Nike tişört.
Ha, Nike tişört mü? Bakayım bir.
Evet.
Ha. Oğlum Celtics'in şeyi zannettim. Şampiyon forması zannettim anasını.
<laughs> Yok yok.
Abi koluna yeşil dövme yapmış. Abi çok kötü duruyor yalnız. Balgam gibi duruyor ya.
Balgam diyor. <laughs>
Yeşil balgam balgam gibi duruyor anasını satayım.
Benim internetim kasıyor.
Midem bulandı ya.
Berk helal lan bu karakterle oynuyorsun ya.
Ne oğlum, karakter kötü mü?
Yok. Overall yüzünden dedim.
Aa. Ahmet'ten iyiyim oğlum.
Tamam Slashing Playmaker'ın playmaking kısmı fullendi anasını satayım. Bir tane şey kaldı Post Miles'ta. doksan bir oluyor.
Slasher Playmaking'i de senin blindle'ın kaç?
doksan bir.
Volkan anlatsana oğlum.
Bende doksan beş. Staminam da, e, speed'im falan doksan beş oluyor. Aga yani fulllenince. Efsane bir
Şu an speed seksen
Atıyor lan.
karakter.
dört.
Slasher playmaking bayağı iyi.
Stamina doksan.
Gelsene.
Two way çok kötü ama. Ball handle seksen sekiz falan, driving dunk'ı seksen yedi oluyor falan öyle.
Hı hı.
Çok kötü ya.
Ben de la- layup'ım doksan dört, Driving Dunk'ım seksen dokuz falan. Bayağı yüksek benim.
En iyi, en iyi build ne biliyor musun? En iyi build ne biliyor musun?
Helal lan.
Ne kanka?
altı altı two way finisher. P J altı altı two way finisher.
Hiç görmedim onu.
Defanstaki interior defense dışında her şey doksana doksan üstüne çıkıyor defansta. Ve driving dunk'ı da doksan, ball handle'ı yetmiş iki falan, yetmiş yedi veyahut da. Aşırı güzel bir build. Speed'i de var.
Bir şey değil mi? doksan beşlik e, ball handle'lı bıçarı kendi kafamdan açtım.
Adam satıyor ya.
Ve bayağı iyi.
Sen full playmaker odaklı mı verdin?
O- Karışık. Finishing de bayağı var.
Ha, ortaya karışık. Benim playmaking'de pass accuracy maksimum seksen sekize çıkıyor. Ball handle doksan bir, post moves da doksan şu an.
Pas Archer'ım seksen dokuz mesela.
Archery bu arada abi. Okçu musun birader?
Nasıl okunuyor o? Arsueri mi ne?
Accuracy.